İzmir'deyiz. İzmir'de e, türbe aç, e, açılışındayız e, bugün. Dedemizle, pirimizle karşılaştık. E, öyle sohbet ederken ülke geneli Alevilerin durumu ne olacak diyelim. Dedemizi tanıyalım. Buyurun dedem.
Eyvallah. Öncelikle sevgi, saygı, muhabbetlerimi aşkı niyaz ederim. Bize de bu fırsatı verdiğiniz için size teşekkür ederim. İşlerinize de kolaylıklar diliyorum. Tabii e, Alevilerin sorunları hep vardır, var olmaya da devam edecektir. Bu Selçuklu döneminde, Osmanlı döneminde, Cumhuriyet'in birinci yüzyılı, ikinci yüzyılında Aleviler hep katliama uğramış insanlardır. Ama ne kadar ne yaparlarsa yapsınlar bizi bu sevgi dininden ayırmayacaklar. Bizim yolumuz, birliğimiz, dirliğimiz ancak bilinçli örgütlemeyle ortaya çıkacak. Siyasi anlamda, strateji anlamda Aleviler önce kendi yapmak istedikleri programlarını, kendi yapmak istedikleri politikalarını gözden geçirmek zorundalar. Yani e, biz yoktan var olmadık, vardan var olduk. Varlık varlığını sürdürdükçe yokluk diye bir şey yok. Yüzyıllardır katliama uğramış toplumlar ama her zaman mazlumdan, mağdurdan yana olmamız bu bize Kerbela'dan miras kalmıştır. İşte burada İmam Hüseyin'in de bir sözüyle devam etmek gerekirse diyor ki zalimin zulmüne karşı gelmemek mazluma yapılmış en büyük kötülüktür. Ben zalimlerle birlikte varlık içinde yaşamayı kendime alçaklık sayarım. Mazlumu ve mağdurun yanında durarak bulacağım ölümü ise yücelik sayarım. Ama bilin ki bu savaşın tarafı ben değilim. Hey yarenler, benim başımı dik gömün, Hüseyin'i duruşum dünyada insana ve insanlığa armağan olsun düsturuyla yola çıkarak. O yüzden biz bin kere de mazlum olsak bir kere zalim olmayacağız. Bir kere zalim olmayacağız. Biz Allah için insan öldüren Allahsızlara bürünmeyeceğiz. Onlara karşı hep mücadelemiz devam edecek. Sadece Alevlerin sorunları değil, toplumsal bütün mağduriyetliklerde Alevler vardır. Orada dimdik duracaktır. Onları kendini onların yerine koymayı bir şiar edinmişiz. Bizim düsturumuz, yolumuz, inancımız bize bunu yüklemiştir. O yüzden
Dün, dün bir ÇEDES e, protokolü iptal edilsin diye şu an e, camilere imam atanmasına karşı e, Aleviliğin, Alevilerin öncülük yaptığı bir e, miting düzenlendi İzmir'de. E, şimdi Aleviler e, laikliğe karşı savunan, haksızlığa karşı her anlamda her yerde mücadele ediyor. Bununla ilgili e, Aleviler e, neden Aleviler hep e, bu tür e, aydınlanmaya, laikliğe, e, ka, ya, laikliğin yanında iken e, öbür e, toplumlar neden geri duruyor, neden korkak? E, onlara lazım değil mi özellikle hukukta?
yani şimdi e, ÇEDES projesine baktığımız zaman bu ÇEDES'in derhal iptal edilmesi lazım. Bu ÇEDES sadece Alevlerin sorunu değil.
Bu gericiliğe, yobazlığa, yoza, kendini gerçekten her şeyin üstüne tekçiliğe karşı durmak için Aleviler kendini burada vakfediyorlar. Çünkü düşünün ki işte çevrene duyarlı ol, işte kültürüne sahip çık. Manevi e, destek sağlayan, ehli olmayan, ehliyeti olmayan, eğitimci olmayan vaazlar, imamlar tarafından verilmesini kesinlikle kabul etmiyoruz. Etmemizin sebebi nedir? Çağdaş eğitim, laik eğitim, bilimsel eğitimden uzaklaşanlar, toplumu sürekli körelmeye doğru götürenlerin ancak isteyebileceği bu olabilir. O yüzden biz diyoruz ki o inancı yaşayanlar bırakın o inancı tarif etsinler. Biz bu kadim topraklarda hiç kimsenin inancına müdahale etmiyoruz. Ama hiç kimsenin de bizim inancımıza müdahale etmesine asla ve asla müsaade etmeyeceğiz. Etmememiz de gerekiyor.
Bunların yeri okul değildir, değil mi?
Tekrar Tekrar söylüyorum, bu sadece Alevilerin sorunu değil. Demin bahsettiniz işte Aleviler niye her yerde varlar? Laikliğe bir zafiyet geldiği zaman ya da bilime ya da insanlığa. Çünkü biz istiyoruz ki herkes özgürce yaşasın. Hakların kardeşliği, inançların özgürlüğü oluşsun. Herkes inancını evinde de yaşayabilir, hanesinde de yaşayabilir, mabet yerinde de yaşayabilir. Bu kilisede, havrada, sinagogda, şapelde, camide, cemevinde herkes ait olduğu yere gider. Burada sıkıntı yok. Ama birileri adalet yerine din enjekte etmesine karşıyız. Bizim derdimiz asla ve asla dindarlarla değil. Bizim derdimiz dincilerle, dini satanlarla. Bunu gerçekten bir malzeme olarak kullanan, bunu gerçekten bir takke olarak kullananlara ve bunları da okullara yani sirayet etmesi, biz buna buna karşıyız. Yoksa bizim yani müezzine, imama karşı olduğumuz değil. İmamın yeri neredir? Camidir. Öğretmenin yeri neredir? Okuldur. Ona göre eğitim almış. Biz öğretmenlerimiz de mum ışığı gibi görür. Kendileri erirler, öğrencilerini, toplumlarını aydınlatırlar. Yanacağını bile bile bildikleri halde ışık vermeye devam ederler. Önemli olan geleceğimiz olan çocuklarımız yarın öbür gün kalktığında olması gereken buymuş gibi devam ettirmek, işte onlara küçük yaşta beyinlerini yıkamayla ilgilidir. Bu proje direkt laikliğe karşıdır. Bir ülkede demokratik bir ülke değilse, laik değilse, orada demokrasi gelişmemişse, eğer gerçekten insan hakları gelişmemiş ise sizin eğitimde bahsetmeniz mümkün değil. Özgürlükler noktasında da bu kısıtlamalar olacak. Adaletin olmadığı yerde dinin olması mümkün değil. Yani bilimi öne süreceksin, üst aklı süreceksin. İnsanı merkezine koyan, insan merkezli düşünceyi yeşertenler, hümanist yapıyı sevecen, insana dair yaşanması gereken ne varsa bunu bir toplum verebiliyorsa, kendisinden başkasına da asla ve asla inancına müdahale etmiyorsa buna bir saygı deriz. Siz birini sevmek zorunda değilsiniz ama birine saygı göstermek zorundasınız.
Eğer kendinizi insan olarak görüyorsanız.
Ki e, ülke çocuklarının Alevisi, Sünnisi, Hristiyanı hepsinin aynı yerde toplandığı tek yer okullar, değil mi? Şimdi bunları o imam atandığı zaman e, bunları birbirinden ayıracak mı dersiniz?
Ayıracak, ötekileştirecek, fişlemeler olacak, öğrenciler arasında motivasyonunu bozacak. Yani şimdi örneğin mesela bu karma eğitimin anlamı nedir? Kızlı erkekli çocukların bir arada oynaması, bir arada gelişmesi, kültürlerin birbirine geçmesi, kültürlere saygı gösterilmesi, aynı mahallede, aynı kentte yaşıyoruz. Düşünebiliyor musunuz? Aynı sokakta birimiz şu olacağız, birimiz bu olacağız. Yani bu yaşta daha gerçekten yaşı kamile ermemiş, daha kendini tanımlayamıyor, daha bir nitelik sahibi olmadan birine bunu enjekte etmek ne kadar kötü bir şeydir. Düşünebiliyor musunuz ya? Bu ceberut yapının yaratmak istediği bir şeydir.
Evet.
Biz buna karşıyız.
Peki şimdi e, bu birleşimden e, neden korkar hükümet? Yani halkın, halkların çocuklarının yan yana gelmesi neden e, ürkütür?
Şimdi e, pirimiz diyor ki, ilimle gidilmeyen yolun sonu karanlıktır. O günün ilimi bugünün bilimi. Bilimden korkan insanlar kendilerine güvenleri olmadıkları için, geliştirdikleri bir argüman olmadığı için yaşama dair, çağdaş yaşama, eğitime, insana verilmesi gereken ne varsa ona karşılar. Neden karşılar? Çünkü kendi mevki makamlarından korktukları için. İnsanlar bilinçlendikçe evet yanlışa yanlış diyebilirler, doğruya doğru diyebilirler. Yanlışla doğru ayırt, ede, ayırt edebilmek için, o kavramları birbirinden ayırt edebilmek için onunla ilgili kendini geliştirir, kendini bilinçlendirir, donatır. Bu donatmaya karşılar. Onların derdi bu. Yoksa onların dinle de alakaları yok. Yani dini bir unsur olarak kullanmak, bir zırh olarak, din Allah fezasına yükselmek demektir. Herkes dinini, inancını, ritüelini, ibadetini yaşayabilir. Yaşaması da gerekiyor. Ama onların derdi böyle bir şey yok. Yani birilerine iş alan yaratmak, çevre yaratmak, kendi yerlerini sabitlemek için.
otuz yıl önce bu ülkede bir katliam yaşandı. Sivas'ta bir katliam yaşandı. E, bir inanca saldırıldı. Bir inancın kültürü, e, sanatı yakıldı. İnsanlar yakıldı. E, şimdi otuz yıl sonra e, o zamandan bugüne kadar e, o dava sürdü ama bugün e, zaman aşımına uğradı. Ne dersiniz dedim.
Evet, on dört Eylül'de maalesef, maalesef önceden karar verilmiş, edilmiş bir insanlık suçunun zaman aşımına uğraması mümkün değildir. Bu ülkenin tarihi ve hukuku açısında kara bir lekedir. Tarihi bir lekedir. İnsanlık suçlarına zaman aşımı olmaz. O şehit yakınlarına acaba sordular mı? Zaman aşına uğrayıp uğratmamak. Ateş sadece düştüğü yeri yakmıyor. Çevresini de yakıyor. Çünkü bu bir insanlık suçudur. Orası Kerbela'yla bir farkı yoktur. Bu ülkenin sanatı yandı, düşünürü yandı, aydını yandı. Sadece ülkenin belirli bir inancı yanmadı. Herkes yandı aslında. Çünkü o gün ne vardı? Pir Sultan Abdal şenlikleri vardı. Bu ülkeye sanatı, kültürü, hoşgörüyü, sevgiyi, muhabbeti, aydınlanma yolunda bir etkinlik yapılıyor.
Hiç kimseye bir zararı yok. Kimsenin bir dinine müdahale yok. Kimsenin yaşam alanına bir müdahale yok. Acaba yakılacak ne yaptılar diye sorarım. Sorarım. O yüzden bu bir katliamdır. Bu Allah için insan öldüren Allahsızların yapabileceği bir şeydir. Biz bunu şiddetle reddediyoruz. Yani bizim yüreğimize iki ateş düştü. Bir iki Temmuz'da düştü. Bir de iki bin yirmi üç on dört Eylül'de düştü. Bu kararı zaman aşımına uğratanlar bu toplum bilsinler ki onların karşısında her zaman var olacaklar. Demin İmam Hüseyin için bir cümleden kurdum. Zalimin zulmüne karşı her zaman geleceğiz. Mazlumun ve mağdurun yanında olacağız. Ve bunu devam edeceğiz. Bu sona erene kadar, bu sonuçlarına kadar, katiller, gerçek katiller ortaya çıkana kadar mücadelemiz devam edecektir. Şunu bilsinler ki biz savaşın tarafı değiliz. Biz sevgiden, barıştan, hoşgörüden, insana dair, yaşama dair, doğaya dair ne varsa, çünkü inancımızın bir parçasıdır. Doğayı da katlettiler. Biz sadece otuz üç canımızı demiyoruz. Oradaki üç otel çalışanı, dört otel çalışanı da candır. Çünkü onlar ekmeğini, yaşamını idame etmek için oradaydılar. İşte bu güruh, bu kandan beslenenler her şeyi yok edebilirler.
Şimdi bu dava, bu, bu tür e, katliamların önünü açabilir mi? Bunlara cesaret verebilir mi? Böyle bir tehlike var mıdır?
Yani tabii ki kendini sınamak isteyen onca insan var ki ve bir nevi, bir nevi bunlara da davetiye çıkarabilir. Yarın emin olun ki sorumluları bugün bu kararı verenlerdir. Verenlerdir. Çünkü eğer bu bir emsal teşkil etmiş olsaydı, bu e, insanlık suçların zaman aşımı olmaz, olamaz denilebilseydi, bugün bir emsal teşkil etseydi, gerçek suçlular ortaya çıkmış olsaydı, yarın öbür gün bu kendini sınamak isteyen güruh ortaya çıkmazdı bir daha. O yüzden burada herkes sorumludur. İşte o yüzden biz diyoruz ki devletin adaleti olması lazım. Vatandaşın devletine güveni olması lazım. Kendi yaşamını, can güvenliğini, mal güvenliğini orada anayasada yazdığı gibi değerlendirilmesi gerekiyordu. Çünkü bu bir insanlık suçudur. Buna söylenecek o kadar söz var ki ama bu vicdanları kararmış, bu önceden tertiplenmiş, önceden hükmü verilmiş insanlar bir gün bilsinler ki adalet herkese lazım. Adaleti sadece sevdiklerinize istemeyin. Gün gelecek ki o adalet sizi de savunacak. Adaletin olmadığı suç var, suçlu yok. Biz buna karşıyız.
Şimdi bu durumda Aleviler ne yapmalı? Siz e, bir pir olarak taliplerinize ne dersiniz? Yani böyle bir ortamda ne önerirsiniz?
<laughs> Ben şunu söyleyeyim. Ben diyorum ki bize kurşun sıkanlara artık gül atmayacağız. Artık kendi mücadelemizin şeklini, kendi mücadele bilincimizi değiştireceğiz. Artık neye sahip olduğumuzu, neye sahip olmadığımızı bir kez daha gözden geçireceğiz. Birbirimize kenetleneceğiz. Bu zihniyete karşı mücadele bilincimizi geliştireceğiz. Ne olmamız, ne etmemiz gerektiğini bu ödediğimiz bedellerden ders çıkaracağız.
Çok teşekkür ederim. Var mı söylemek istediğiniz bir şey?
Biz teşekkür ederiz. Ee, bana bu fırsatı verdiğiniz, verdiğiniz için inancımız adına, yolumuz adına, Alevi Kültür Derneklerin camiası adına size çok teşekkür ederim. İri olalım, diri olalım, bir olalım. Bu gürufe karşı mücadele edelim. Aşk ile.
Eyvallah dedem. Teşekkür ederim.